Yahudi Nadiroğulları kabilesinin Medineliler Antlaşması'nı çiğnemeleri ve sürgün edilmeleri. Rebiülevvel 4, Ağustos 625. Medine'deki üç Yahudi kabilesinden biri olan ve şehirden yarım günlük mesafede müstahkem kalelerde oturan Beni Nadir, Nadiroğulları, büyük hurmalıklara sahip olup özellikle ziraatle meşguldüler. Nadiroğulları hicretten sonra düzenlenen Medine Sözleşmesi'ne Evs kabilesinin müttefiki olarak katılmıştı. Başlangıçta Müslümanlara karşı bir tavır içine girmemekle birlikte Bedir gazvesinden sonra ve Beni Kaynuka'nın şehirden sürülmesiyle açıktan düşmanlık yapmaya başlamışlardı. Özellikle meşhur şairleri Kâb bin Eşref, güçlü şiir kabiliyeti ve etkili hitabetiyle Hazreti Peygamber'i ve ashabını hicvetmiş, ayrıca Mekke'ye kadar giderek Ebu Süfyan ve diğer müşriklerin intikam duygularını harekete geçirip onları Müslümanlara karşı kışkırtmış, servetini de bu uğurda harcamıştı. İslam aleyhindeki faaliyet ve hakaretleriyle düşmanlığını açıkça ortaya koyan Kâb bin Eşref, Muhammed bin Mesleme tarafından öldürülmüştü. Beni Nadir Yahudileri, Uhud Savaşı sırasında da müşriklerin karargahına gidip onları Müslümanlara karşı tahrik etmişlerdi. Bunun yanında zaman zaman Müslümanlarla çatışmak istemişler ve Hazreti Peygamber'e suikast teşebbüslerinde bulunmuşlardı. Hazreti Peygamber kendilerini uyarıp antlaşmaya riayet etmelerini istemişse de olumlu sonuç alamamıştı. Bir-i Maune faciasından sonra Nadiroğulları ile ilgili önemli bir gelişme ortaya çıktı. Söz konusu faciadan sağ kurtulan Amr bin Ümeyye ed-Damri, Medine'ye dönerken yolda Beni Amir bin Sasa kabilesinden iki kişiyi şehit arkadaşlarının intikamını almak için gece uyurlarken öldürmüştü. Ancak Amr bu iki kişinin Müslüman olup Hazreti Peygamber'den eman aldıklarını bilmiyordu. Hazreti Peygamber himayesine aldığı insanların öldürülmesine son derece üzüldü ve Amr'ın yanlışlıkla katlettiği iki kişinin diyetini ödeyeceğini bildirdi. Medine Sözleşmesi gereği Beni Nadir'den de diyete ortak olmalarını istemek üzere Ebu Bekir, Ömer ve Ali ile birlikte yanlarına gitti. Nadiroğulları kendilerini iyi karşılayıp istediklerini hazırlamak için onları bir yerde bekletmeye başladılar. Fakat Hazreti Peygamber'in az sayıda kişiyle yanlarına gelmesini bir fırsat sayarak kendilerini oturtup beklettikleri mekanın damından taş yuvarlamak suretiyle onları öldürmeye teşebbüs ettiler. Durumu fark eden Hazreti Muhammed beraberindekilerle birlikte oradan ayrılarak şehre döndü. Yahudiler onun bu davranışından her şeyi anladığını ve bunun sonucunun iyi olmayacağını bildikleri halde ellerinden bir şey gelmedi. Hazreti Peygamber kendilerine haber göndererek 10 gün içinde şehri terk etmelerini istedi. Nadiroğulları Medine'yi terk etmek üzere hazırlıklara başlamışken Abdullah bin Übey kendilerine yardımcı olacağını söyleyerek onları vazgeçirdi. Bunun üzerine Hazreti Peygamber onları muhasara ederek antlaşmaya davet etti.
Önceleri direnmeye karar veren Yahudiler, 15 gün süren kuşatmadan sonra Medine'yi terk etmeye razı oldular. Götürebilecekleri mallarıyla birlikte kadın ve çocuklarını da yanlarına alarak 600 deve yüküyle şehirden ayrıldılar. Bir kısmı Hayber'e, bir kısmı da Şam bölgesine gidip Ezriat'a yerleşti.